Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Canlarım benim. Hayırlı cumalar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şurada şöyle bir tas suyum var. İçine çok azıcık ben e, ne kattım? Ay, sirke kattım. Ufacık bir şey ama tabii ki de ne kullanacağım? Sarı güç kullanacağım. <coughs> Ay, ötekileri de getirdim ben. Bir saniye, bir dakika. Ne kullanacağım? Kireç sökücü kullanacağım. Hemen şuraya da şöyle kireç sökücümü sıkmak istiyorum. Çeşmeme. Bütün çeşmelere sıktım bugün kireç sökücüyü. Aslında annem e, geldiği hafta dolapların içlerini biz bir güzel temizledik. Dolapların içlerini temizleyeceğim ama dışları hemen kızartma olunca ne kadar aspiratörü yakarsam yakayım hemen yağ birikiyor. Dışlarını sileceğim ve sabah ben doktora gittim sonunda. Ay doktor doktor diye öldüm. <laughs> En sonunda Deniz'im çok şükür bu ya ben ne yaptım? Vallahi yarım yarım kendi ilacımdan kas gevşeticiden verdim ve krem sürdüm, sıcak su torbası yaptım boynuna ve boynunu iyi ettim. Normalde ben dün hani boyun tutulmasından dolayı dün doktora götürmezdim ama Denizler böyle erkekler şimdi ortaokul öğrencisi olduğu için böyle birbirlerine ağır şakalar yapabiliyorlar. Mesela iki ay önce boynu böyle boyun değil de sırtı falan mosmor gelmişti. Bir oyun bulmuşlar. O zamanlar böyle birbirlerini kendilerini tutup askere yollayanları nasıl atıyorlar? O şekilde şakalar da oluyor ve ben uyardım. Yani bütün herkesin annesine bildirdim. Kimse kimse yapmasın. Bizim Deniz'de var ve bütün sınıfın erkekleri var bu oyunun içinde. Tehlikeli oyunlar. Gençler işte ergenlik. İşte o yüzden de dedim ki kesin dedim bunlar bir şaka, bir oyun yaptılar birbirlerine ve ben hemen hani boyun, boyun da önemli olduğu için ben boyun fıtığından çok çekiyorum biliyorsunuz. Hala da onunla uğraşıyorum. Boynumda eğrilik oluştuğu için fizik tedavi göreceğim. Bugün fizik hastanesine gittim. İnşallah ve bu hafta haber gelecek ve fiziğe başlayabileceğim. Sabah boyunumu kullandım üç saat kadar. Ondan sonrası yok. Ama dört beş saat minimum kullanmam gerekiyor boyununu. Ama diyorum ki fizik tedaviyle eşleşip de hani birlikte kullanırsam benim için daha sonuç verecek diyorum. Yoksa vallahi hani bıktım ben de bu doktor olaylarından ama dün içim rahat etmedi. Deniz çok ağladı. Hadi diyorum boynunda varsa diyorum niye kalkıp indi? Hiç hareket edemedi dün yani. Bayağı kendini kilitledi. Kork, o da korktu bence. Ya boynuma bir şey olursa anne ya şöyle ya böyle beni bayağı böyle tedirgin etti ama çok şükür iyileştirdim, okula gönderdim. Annemi okula gönderdim. Pazartesi günü ameliyat randevumuzu alacağız. O da her hafta ateşleniyor. Artık ondan sürekli ben doktora götürmüyorum ama hani her hafta bir şey antibiyotik kullanıyoruz. Aslında bronşitli biraz da hemen vücut etkileniyor.
O yüzden de bu konudan da müzdaribim biraz. O yüzden de bademcik ve diyorum hani geniz eti doktorumuz acil alınması gerekiyor dedi. Tatili kesinlikle beklemeyin. Tatile de bir hafta kaldı. İşte pazartesi günü günümüzü alacağız. Ama e, bademcik değil de geniz etinin alınmasından yanayım. Doktorla da onu özel olarak görüşeceğim. Hani hangisi daha iyi gelir? Bademcik sonuçta koruyor vücudu ama bütün mikropları orada topladığını biliyorum ama Almina için doktorumuz karar verecek. Hangisi en iyi gelecekse Almina'ya, sürekli hasta olmasını hani üzülüyorum. Sonuçta ben de bir anneyim. Sürekli bir ateş ölçer elimizde kırk derece, otuz dokuz derece diye ölçmekten yani bu kadar hasta olmuyordu geçen sene, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Yine oluyordu ama hani astım krizlerine artık alıştık biz. Nasıl baş edeceğimi biliyorum. Ama bu ateş olayını o kadar hani geçen seneler bile bu kadar. Şunu şöyle şunun içine koyacağım. Kendimi yormayayım pek. Ay. Vallahi üstlerde bakar mısınız kapları filan. Bazı şeylerimi oraya dolduruyorum çünkü yer yok ne yazık ki. Yer olmayınca da of, şansıma içleri temizlendiği için içlerini hiç temizlemeyeceğim. Şöyle yağlı bölgeler varsa. Bunu da Samsun'da e, oturan bir arkadaşım bunun satışını yapıyor, Jan Jan diye. Bana kullanmam için bir kutu hediye vermişti. Dene dedi Emine dedi, tanıtımını yapabilirsin. Gerçekten de bu da mikropları çok, ay mikropları diyorum, yağları hemen söküyor. Ve şu zaten benim vazgeçilmezim, bitirdim. <laughs> Çok seviyorum Asperox ama ilk aldığımız günkü heyecan kalmadı. Neden derseniz hani e, ilk zamanları çok güzel çıkartıyordu ama iyi ki de azaltmışlar o şeyini. Kanserojen maddeyi. <laughs> Öyle diyorum ben. İlk aylarda aldığımızda aşırı etkiliydi. Sıkıyordu ve her şey çıkıyordu. Ama şimdi öyle değil ama yine de etkili ve çok güzel. Hoşuma gidiyor bu tarz mutfak temizliklerinde. Her yerde kullanabiliyorum Asperox'u da. Biraz reklama girmesin. Şunları da şöyle geri plana atayım. Şimdi reklam bazen telif istiyor. Ay. Şöyle çevireyim ben. Bakın hep kaplarım filan üste koyuyorum. Çünkü mecburen yerim yok. Yerim dar. <laughs> Mutfağım dar.
Annem geldiği hafta içlerini bir güzel annemle birlikte temizledik biz dolapların içlerini. Tabii o zaman da yine dışını da sildim hoş ama ne oluyor yine suyum yine de leş gibi olmuş. Tabii bu dolaplar yine iki üç günde bir siliniyor ama ay fizik tedavi konusunda da konuştum. Dedim ki ne olursunuz beni e, raporları da zaten götürmüştüm. Beni dedim ne olursunuz sabah altı, beş hani almasanız çok sevinirim. Çünkü benim için hani çocuklar da var. Çünkü altıda beşte servis de olmuyor. Gitme şansım da yok. O yüzden dedim hani sekizden dokuzdan sonra dedim. Hani akşam da olur istediğiniz vakit. Servisi olsun yeter ki. İşte bu hafta bana geri dönüş yapılacak ve fiziğe başlayacağım. İnşallah çok istiyorum fiziğe bir an önce başlamak. Gözden randevu alamıyorum onu. Yani kimse alamıyormuş. Bakalım. Bu ara gözden kesinlikle randevu alamıyor. İşte bir yazın şansıma gittim. Doktorum ameliyat dedi. Onu ama aldı, alır almaz hemen istediğim doktordan direkt gideceğim. Oradan yani o sorunumu da halledeceğim. Şuralara pek dokunmak istemiyorum. Oralar hemen kendi kendine çalışıyor, ediyor, beni sinir ediyor. Oraları da hep siliyorum. Sürekli sürekli sil sil ama bir gün sonrası yine aynı. Sabah hamur kızarttım çocuklara. Hamur mayaladım bu sefer. Onlar hamur mayalama işini çok seviyorlar. Okula giderken yiyorlar sabahları. Beslenmeye koyuyorum. Biliyorsunuz malum şeyler çok pahalı. Hmm, kantinler aşırı pahalı. Herkes beslenme götürüyor artık. Yani tam bir beslenme devrindeyiz. Tost yapıyorum, işte hamur mayalıyorum vesaire, başka şeyler. Yeter ki sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Oh. Ve şu üst dolabımı da sildim. Buzdolabımı sildim ama ya buzdolabımda bayağı böyle ne pas lekeleri var. Paslandı ya. Ben o yüzden buzdolabımı inşallah düşünüyorum. E, kendim kaplamayı böyle uygun kaplar varmış böyle jelatin, rengarenk. Buzdolabımı diyorum kaplayayım. İşte o pas lekelerinden boyamıştım ben buzdolabımı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Tekrar hani boyarsam tabii komple e, şeyle sökmem lazım iyicene.
Ama kaplarsam diyorum işte bir sene kullanabilirim. Ondan sonra tekrar kabını değiştirebilirim diye düşünüyorum açıkçası. Bakalım. Bir şeyler düşünüyoruz. Çünkü hemen paslar açılıyor. Boyasam bile belirli bir süre sonra ne kadar yani boya kullanırsam kullanayım. Buzdolabı için boyalar var. Onunla boyamıştım ama bir işime yaramadı açıkçası. Şimdi suyumu da değiştireyim ben. Tekrar şimdi altları da sil. Evet, alt dolapları da sileceğim şimdi. Ve şurada ben buzluktan yüreğin ikiye bölmüştüm ben yüreği. Yüreğin yarısını güzelce kavuracağım. Yanına da pilav yapacağım. Yürekle pilavımı pişireceğim bugün. Yürek yapacağım ve pilav pişireceğim. Birazcık erimesini bekliyorum. Şu anda saat daha öğle vakti olduğu için daha saatime var. Azıcık yumuşasın hem. Şöyle sıkayım. Daha yerlerini süpürmedim. Tozlarım olabilir. Çünkü mutfakta sürekli biliyorsunuz mutfakta yiyip içildiği için çocuklar keyiflerini bile mutfakta yaptıkları için ne yazık ki suyumu da güzelce yıkadım. Değiştirdim. Yıkadım bezimi de, suyumu da değiştirdim. Bulaşık makinesini haftada bir kere ben boş çalıştırıyorum. İçine işte e, limon, böyle e, nasıl diyeyim, kabuk limon bırakıyorum içine. Güzel koksun diye. Sonuçta o da kirleniyor yıka yıkaya bulaşıkların şeyleri. İçlerindeki o şeyleri çıkartıyorum onları. Bir güzel kaynar suda yağlarını akıtıyorum. Ne yapalım? Tekrardan bir kat daha durulama yapacağım. Çünkü bunlar sonuçta hani normalde sadece bu bezle ve o hani sirkeli suyla şey yapsaydım durulama yapmayacaktım ama mecburen durulama yapacağız.
Annem sabah şey yapıyor, şakalaşıyor. Annem diyor ki bir demlik çayı diyor tek başına içiyorsundur şimdi diyor. <laughs> Gel dedim beraber olsun. Ay Esra'mızın da zamanı az kaldı. Yine bir yirmi gün sanırım tahmin ediyorum. Vardır diye. Belli olmaz bu doğum işleri. İnşallah sağlıklı saatte olsun bebeğimiz de Allah'ın izniyle. Ne yapacağım? Ee, şu işlerimi halledeyim bir. Anneyi almaya gideceğim. Ondan sonra gelirim. O yürek zaten o zamana kadar erimiş olur. Gelince yüreği pişiririm bir güzel. Kısık ateşte. Hiç su eklemeden doğrayıp kısık ateşe atarım. O güzelce kendi kendine bir saat boyunca pişer. Yanına da pilav yaparım. İsteklerine göre de bir tencere çorba, mercimek çorbası olarak düşünüyorum. Annem bayılıyor çorbaya. Ah, Allah bin bereket versin. Ondan sonra da altıda hemen çıkarım evden denize almaya. Denize alıp gelirim. Annenin hastalığından dolayı deniz, yani annem de buradaydı. Böyle almaya gidiyorum ama ara ara pek gidemedim şimdi, yalan yok. Ama o da istiyor ki geleyim alayım onu. Tedirgin oluyor akşamları. O taraflar karanlık oluyor şimdiki okulu. Biraz da uzak mesafesi. Şimdi ırkçı değilim kesinlikle ama işte bazen sıkıntılar yaşayabiliyoruz okulda. Ee, şeylerle birlikte. Yani ne bileyim ben, çocuklarda sıkıntı oluyor. Bazı çocuklarda, her çocuk olmuyor ama hmm, yabancı uyruklu çocuklarda sıkıntılar çok yaşadık bu sene. Yine suyumu değiştireceğim ben. Bu sefer de şu şeyleri de bir güzel temizleyeyim diyorum. Aslında her gün yapılan iş, her gün çamaşır suyu vesaire. Şu anneme gelmeden halledeyim ki çamaşır suyu kullanmamaya dikkat ediyorum gerçekten de.
Çünkü çamaşır suyu Almina'ya da iyi gelmiyor. Ve ben dikkat ediyorum. Çamaşır suyu kullanınca bende de bir yani sonuçta bir kimyasal, ben çok kullanıyorum. Kimyasal olduğu için de o bile bize zararı var yani gerçekten de. Bir ara aşırı çamaşır suyu kullanıyordum. Şu da bizim değil, bu da kulübün tabağı. E, geçen hafta ne yapmışlardı? Hmm, ızgara hamsi ve Deniz Güney'e ve ızgara hamsi getirdi bir tabak. <laughs> Şöyle bırakayım şuraya. O tarafı sürekli çamaşır suluyorum. Her tarafı siliyoruz zaten. Her gün bir şeyler yapıyoruz ama çok su birikintisi olduğu için bir tarafta eğim oluyor mutfakta ne yazık ki. Ondan kaynaklı da bir yere su birikiyor. Düştü. Evet, bu şey oluyor. Ne diyorlar ona? Tekrardan silikon çekilecek. Silikonu düştü. Ay, eşim sorunsuz, sıkıntısız devam ediyor işine. Allah'a şükürler olsun. Şimdi buraya yakın oluyordu. Abdullah Can'la olan sıkıntı oldu mu hemen işime hemen gelir misin? Şimdi ne yazık ki öyle bir şeyim yok. Ben birebir uğraşmak zorundayım şimdi. Akşamlarda tabii ki de o. Mesela Abdullah Can için eşim şeye gitmedi. Uzak gemiye falan vesaire. Çünkü ben tek başıma gerçekten de hani başaramam. O sıkıntıları tek başıma atlatamam. O yüzden de gemiye uzak yerlere gitmedi.
Çok isterdim ki hani o da çok istiyordu. Burada şimdi iş olmadığı için gemi olayı çok oluyordu. Eşleri gemiye gidenler oluyordu. Ve hani gidiyorlar iki üç sene sonra, dört sene sonra ev alıyorlardı. Biz de çok istedik ama bizim özel bir durumumuz olduğu için ne yazık ki böyle bir şansımız olmadı. Tekrardan tezgahımı da normalde şey yapmadım, cifleyeceğim bunu da. Bir güzel. İlk önce genel şöyle bir şey yapayım. Şunları da şuradan alayım güzel. Ne yapalım? Sağlık olsun yeter ki. Ay gözüküyormuş. Ben de gözükmüyor mu diye düşündüm açıkçası. Bakın bayağı baharatlar falan dökülmüş. Böyle yağlanma olmuyor çünkü sürekli siliyorum ben. Yine de ciflemeden önce şunları bir güzel alacağım. Ondan sonra ben cifleyeceğim. Olmazsa şunları da makineye atarım ama geçen hafta da attım ama rengi niye böyle oldu bilmiyorum. Makineye atmaktan sanırım oluyor diye düşünüyorum. Çok da sık makineye atmamak mı gerekiyor? Yani daha böyle parıl parıl durmasını istiyorum ama makineye atınca da o başlıklar falan böyle bir beyazlaşıyor sanki. Buna başka bir çözüm bulacağım. Bakıyorum internetten böyle doğal şeylerde ama işe yaramıyorlar. Sizin de bir aklınızda bir fikir varsa işe yarayan bana söyleyebilirsiniz. Ben yorumları okuyorum ve bugün bütün akşam komple bütün yorumlara gideceğim. Diyorum ya, sözlüydü, sınavlardı. Çok şükür rahat erdik. Bundan sonra yorumlarıma rahat rahat gidebilirim. Yine bu hafta Almış'la Deniz'e birer tane daha kitap alacağım.
İki hafta önce almıştım Deniz'e. İki kitabını da e, iki, üç tane almıştık sanırım. Onlar kalın kitaplar. Okudu onları. Özeti de çıktı. Öğretmenine de teslim edildi. Şimdi ikisine birer tane daha kitap alacağım. Geçen de e, A yüz bire gelen kitaplardan iki tanesini de aldık Almina'ya. Sonra eşime dedim gelirken o kitapların ikisini de alır mısın? Almina çok istiyor. Tamam dedi. Öyle markete gelen uygun kitapları da hiç kaçırmıyorum. Çünkü normal kitap evlerinde kitaplar çok pahalı. Ve o kitaplarda anne diyor ki anne diyor bu diyor hmm, kitap fuarına gitmiştik. Orada çok pahalıydı. Ama diyor burada diyor daha ucuz. Tamam diyorum. Ona göre kitaplarımızı da almaya çalışıyoruz. İşte değiş tokuş yaparak ya da farklı kitaplar okumaları hem, e, ne diyorlar ona, okuduklarını anlayabilirler daha kolay. Her şeyin çözümü bence kitap okumakta. Bir problemin bile çözümü bence kitap okumakta saklı diye düşünüyorum. Çünkü okuduğunu anlayan bir çocuk her şeyi yapar. Hep ondan yanayım. Çok sevdikleri kitabı çok heves ederek okuyorlar ama görev olan onlara mecburi biraz daha esnek davranıyorlar açıkçası. Bütün çocuklarda olduğu gibi. Böyle ben devam ediyorum canlarım. Bir de durulama yapacağım kompleden. Ondan sonra da ne yapacağım? Birkaç işim daha var. Çamaşırlarımı toplayacağım. Kurudular, dün astım. Onları katlarım, yerleştiririm. Ondan sonra tekrar makineye bir makinelik daha çamaşırım kaldı. Onu da bitiririm. Yine hafta sonu biliyorsunuz formalar yıkanır vesaire. Koşuşturmaca devam ediyor. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı nurlu cumalar diliyorum. Canlarım benim. Desteklerinizi de esirgemezseniz çok çok sevinirim. Mutlu kalın, huzurlu kalın inşallah.